Ay ben niye heyecanlanıyorsam sanki ben başlayacağım liseye. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu seferki videoda da gördüğünüz gibi, yani başlıktan da anlayabileceğiniz üzere lise tavsiyelerine yer vermek istedim. Okullar başlıyor. Yaklaşık bir 10 gün falan kalmış olacak ben bu videoyu yayınladığımda. Bakalım nasıl bir yıl olacak acaba? Öncelikle en çok ilginizi çeken şey tabii ki cilt bakımı, makyaj, bilmem ne. Böyle okula gidiyorsunuz ama hiç okul öğrencisi gibi davranmıyorsunuz. Vallahi bu konuda biraz şeyim yani, böyle YouTube'da işte yok lise makyajı bilmem ne, böyle garip garip videolarla karşılaşıyorum. Hiç hoş değil böyle şeyler. Neyse, benim size vereceğim öneri, cildiniz daha çok taze. Bu taze cildi yıpratmayın, kurutmayın, güneşe maruz bırakmayın. Yani güneşle ilgili olarak açıp internette de bakabilirsiniz birçok videoya. Cildi yaşlandıran en büyük sebeplerden bir tanesi güneş. Yani yer çekiminden daha çok etkisi olduğunu söyleyebilirim size. İlk olarak sabah kalktınız, yüzünüzü yıkadınız. Ondan sonra güneş kremini kullanacaksınız arkadaşlar. 50 artı güneş kremlerini öneriyorum. Yıl boyunca size mesela şu boy, yine Solante'ninkini göstereceğim bu büyük boy olduğu için. Mesela bu boy size yıl boyunca yetecek. Hatta daha fazlasında bile yetebilir. Yani ikinci yıl bile yetebilir şu ürün. Efektif bir ürün. Tavsiye ederim. Nemlendiricinizi mutlaka kullanmanız lazım. Güneş kreminden önce veya sonra. O tazecik cildinizi nasıl koruyabilirsiniz? Zaten bu dönemlerde cildiniz çok büyük bir saçmalama durumuna girmiş olacak. Ne yaptığını bilmiyor halde olacak. Çünkü büyük bir yağ dengesi problemi olacak. Hiçbir denge sağlayamayacaksınız. Sivilce kurutucu deneyeceksiniz. Cildiniz de kuruyacak. Nemlendirmek isteyeceksiniz. Böyle saçma sapan bir haldeyken okuldan önce gitmeniz gereken, okul başlamadan önce şu 10 günlük dönemde yani gitmeniz gereken ilk yer bir dermatolog. Mutlaka cildinizde bir problem olmadığını düşünseniz bile yani 2 saatinizi ayırın ve bir dermatoloğa gidin ve cildimde ne tür problemler var ya da cildim kuru mu yağlı mı, siz bana nasıl bir nemlendirici önerirsiniz, nasıl bir güneş kremi önerirsiniz diye konuşun, biraz sohbet edin. Bu sizin için önemli, bir senenizi bu verdiği ürünlerle geçirebilirsiniz eğer işinize yararsa. Mutlaka bir dişçiye gidin. Okul başlamadan önce bütün diş problemlerinizi hem giderin hem de okul başlamadan önce dişlerinizi beyazlatın. Beyazlatın. Gözaltı nemlendiricisi olarak benim size 3 tane önerim var. Şimdi benim şu anda da kullandığım La Roche-Posay'in gözaltı nemlendiricisi.
İkinci olarak uygun fiyatlı, La Roche'dan daha uygun fiyatlı olan Yves Rocher'in nemlendiricisi. Ve üçüncü olarak Clinique'in hem güneş koruma faktörü var 30 SPF, hem de aydınlık bir görüntü sağlıyor bu. Böyle daha aydınlık, hem kozmetik kullanmamış olacaksınız bununla, hem de göz altlarınız aydınlanmış olacak işte. Yani size renkli kozmetik değil ama göz altlarınız için güzel bir koruyucu öneriyorum arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Ve benim lisede hiç dikkat etmediğim ama lise çağına gelmiş ergenlerimizde çokça dikkatimi çeken şeylerden biri düşük kaşlar ve çok kötü duruyor. Malum kaşlarınızı almıyorsunuz. Alsanız bile şu dönemde ne yazık ki kalın kaş modasından dolayı hepinizin kaşları çok kalın. Bu sebeple kaşlarınız düşüyor arkadaşlar. Buna hiç dikkat etmiyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Düşmesin kaşlarınız. Daha bir dinç, gözlerinizi daha bir büyük ve dinç gösterecek olan kaş kaldırma işlemini yapın. Bunu da Benefit'in kaş sabitleyicisiyle yapabilirsiniz. En beğendiğim bu. Onun için bunu öneriyorum. Ve bir diğer ürünümüz de tabii ki rimel falan kullanmıyorsunuz. Bunlar çok yasak. Hoca eline alıp bir peçeteyi hadi sil bakayım yok mu makyaj yüzünde dediğinde hiçbir şey çıkmaması lazım. Bu sebeple şeffaf rimel kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kozmetiğe o kadar çok karşı olan ben size böyle bir sürü ürün önerdim. Ama cildinizi kesinlikle kapatıcılarla kapatmanızı önermiyorum. Çünkü cildinizi daha da mahvedeceksiniz. Sivilcelerin üzerindeki o problemli sıvılar, artık her neyse onlar. Onlar diğer taraflara da bulaşacak. Diğer taraflarda da sivilceniz olacak. Ben bu problemi çok uzun süre yaşadığım için böyle anlatabiliyorum bilinçli bir şekilde. Ve çok uzun süre şuralar full sivilceydi bende o lise çağı boyunca. İğrenç bir görüntüydü. Ama onlardan da kurtuluşum benim üniversite zamanıma denk geliyor. Onu da sivilcelerimden nasıl kurtulduğum videomda anlatmıştım. İzlemek isterseniz şuraya bir yere ekleyeceğim. Çok uzun bir uğraş sonunda sivilcelerden kurtulduğum için size de sivilceleri daha da arttıracak olan kapatıcıları kesinlikle önermiyorum. Zaten liseden sonra bütün hayatınız boyunca istediğiniz kadar makyaj yapabilirsiniz. Bülent Ersoy makyajları yapıp sokakta dolaşabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama bari lisede bırakın kendi halinde kalsın cildiniz. En doğal haliniz, en güzel haliniz. O saçlara gelecek olursak en büyük problem, çünkü her gün duş alıyorsunuz ve saçlarınız şekle girmiyor. Bazıları bu konuda çok şanslı, çok kolay şekle giren saçları var ama bazılarımız da benim gibi hiç şekle girmeyen saçlara sahip. Ne yapacaksınız? Her gün düzleştirme mi? O zaman da saçlar çok yıpranıyor. Veya bukle bukle. Bunlar bir de zaman alan şeyler. Yani uykunuzdan feragat edip kalkıp da güzellik uğruna okul döneminde böyle şeylerle uğraşmak çok sıkıcı oluyor bir yerden sonra.
Bunun için benim önerim duştan sonra saçınızı iyice kurutacaksınız. Böyle kafanızı aşağı eğerek taraya taraya tarakla birlikte. İyice kuruduktan sonra saçlarınızı böyle tek bir topuz da olabilir, birkaç tane de olabilir. Böyle dolaya dolaya topuz yapacaksınız saçınızı. Ve ondan sonra artık cilt bakımınızı yapacaksınız, maskenizi, şunu bunu işte güneş kremini kullanacaksınız. Bu bahsettiğim ürünleri deneyeceksiniz, yüzünüzde kullanacaksınız, kahvaltınızı yapacaksınız, çantanızı hazırlayacaksınız. Artık okula gitmeye hazırken saçlarınızı açacaksınız. Ve saçlarınız çok doğal bir bukle bukle görünüme sahip olacak. Bu tabii ki doğal görünümü sevenler için. Sabah uyandığınızda göz altlarınız iğrenç bir şişkinlik ve halkalarla çevrilmiş durumda olacak. Bunu nasıl gidereceksiniz? Çok kolay yöntemi var aslında. Patates arkadaşlar. Bu patatesi doğrayacaksınız şöyle yuvarlak dilim halka şeklinde ve bunu buzluğa koyacaksınız. Siz yüzünüzü yıkayıp yapana kadar, işte temizleyene kadar, temizliğinizi yapana kadar bu artık biraz soğumuş olacak. Soğukluk etkisiyle ve anti-inflamatuar içerisinde bulunan bu antioksidan sayesinde de gözünüzün altındaki hem şişlikleri indirecek hem de koyu renk halkaların görünümünü azaltacak. Bu da büyük bir çözüm. Tabii ki bununla birlikte bunu yaptıktan sonra da şu bahsettiğim Clinique'in gözaltı nemlendiricisini kullanırsanız bunun içerisindeki böyle küçük partikül halindeki parlak partiküller sayesinde de göz altlarınız daha parlak ve daha canlı bir görünüme, daha taze bir görünüme kavuşmuş olacak. Ve bir sonraki önerim ne olacak? Tabii ki sabahın köründe kalkıp gidiyorsunuz. Havalar soğuyacak. O yüzden de dudaklarınız çok kuruyor. Cilt kuruluğu için zaten önerdik, nemlendiricinizi kullanın. Ondan sonra güneş koruyucunuzu kullanın. Dudaklarınız için de mutlaka bir balm kullanın. Nivea'nın Cherry Shine Balm'ı çok güzel ama bu renk veriyor. Yani bu bayağı bir renk veriyor. Benim şu an dudağımdaki bu yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani okulunuz rahatsa bunu da kullanabilirsiniz ama okulunuz çok rahat değil ve öğretmenlerle de ilk zamandan problem yaşamanızı hiç tavsiye etmem. Daha sonrasında gerçekten bu problemler büyük sonuçlar doğurabilir. Bu sebeple de renksiz balmlar da tercih edebilirsiniz. Mutlaka dudaklarınız hep böyle bir ıslak görüntüde olsun, nemli görünsün. Hem kurumasın hem de daha canlı görünün. Yani böyle ölü gibi bir suratla dolaşmayın okulda. Mutlaka her duştan sonra vücudunuza bir nemlendirici sürün. Eğer nemlendiriciniz yoksa yağ da sürebilirsiniz. Mesela şu var, benim kullandığım ve çok beğendiğim Dala'nın.
Böyle cildiniz tarafından zaten kolay emiliyor. Hani boşaltmayın da öyle o kadar çok emilmiyor. Ama <laughs> normal boyutlarda kullanırsanız hem cildiniz tarafından kolay emilecek hem de gün boyu size böyle parlak, taze görüntü sağlayacak. Kupkuru durmayacaksınız yani. Ya bu sadece liseye başlayanlar için değil, bütün kadınlar için. Ve tabii ki arkadaşlar lisede en büyük sorun maalesef koltuk altı rolonu, deodorant gibi böyle güzel kokmamızı sağlayacak, ter kokusunu engelleyen şeyleri kullanmayan arkadaşlar. O koku kötü oluyor arkadaşlar. Ona çok dikkat edin. Koltuk altı rolonu kullanın veya deodorant daha hafif, fresh kokmanızı sağlayacak deodorant kullanın. Ama parfüm kullanmanızı önermem. Kötü, kötü oluyor arkadaşlar. Yakışmıyor. Okul ortamında yakışmıyor. Tavsiye etmem. Sivilce problemiyle ilgili olarak günlük çıkan sivilcelerinize uygulamanızı tavsiye edebileceğim ve her sivilcelerle karşılaştığımda ya da her sivilce konusu açıldığında önerdiğim, bir önceki videolarımda da görebilirsiniz. Cleocin T diye bir ürün var. Eczanelerde satılıyor. Sivilcenin çıkan yerine böyle pıt pıt yapacaksınız. Çok kısa bir sürede sivilcenizi kurutacak. Bu tabii ki yani tek tük çıkan sivilceler için geçerli. Çok fazla sivilce problemi yaşıyorsanız, yani zaten videonun başında da söylediğim gibi ilk yapacağınız şey dermatoloğa gitmek. Hiç kozmetik dükkanlarına gitmeyin, eczanelere gitmeyin, hiçbir şey yapmayın. Direkt bir dermatoloğa gidin ve onun verdiği şeyleri kullanın. Emin olun sivilceleri geçirmek için kullandığınız her ürün, her yanlış ürün onların daha fazla leke bırakmasına, iz bırakmasına ve daha da çoğalmasına sebebiyet verecektir. Geçiyor gibi olacak ama geçirmeyecek. Çünkü o yanlış bir ürün. O yüzden işini bilen, işinin ehli, etrafınızda da faydasını gördüğünü söyleyen kişilerin kullandıkları dermatologlara, başvurdukları dermatologlara gidip onlarla bu probleminizi çözmenizi tavsiye ederim. Evet, okula giderken güneş gözlüğü de hem size cool bir görüntü sağlayacak hem de gözlerinizin de güneşten korunmasını sağlamış olacak. Hem de en önemlisi tabii ki sizin kendi konforunuz için bu çok önemli. Çok şanslısınız. Gerçekten çok şanslısınız. Keşke lise yıllarım tekrar elime geçse. Yani en çok özlediğim şeylerden biri herhalde lise. Hatta eğitim dönemi olarak bakarsam, benim bütün eğitim dönemim, eğitim serüvenim olarak bakarsam lise yani en çok özlediğim.
Lise nasıl başlayacak? Kimlerle tanışacağım? Nasıl bir okul? Nasıl bir okul? Ben size söyleyeyim. Mezun olduğunuz okul nasıldı? İşte öyle. Yani siz bakış açınızı değiştirmedikçe arkadaşlara, öğretmenlere, derslere ya da okula karşı bir değişiklik görmeyeceksiniz insanlar dışında. İnsanlar değişecek ama olaylar, durumlar hep sizin gözünüzde aynı olacak. Onun için öncelikle bakış açınızı değiştirin. Her şeyin güzel olacağına inanın. İyi şeyler düşünün. Pozitif olun, negatifi bir kenara bırakın ve sizi negatife sürükleyen kişilerden ya da durumlardan da uzak durun. Öyle şeyleri düşünmeyin. Olmadığınız bir hale bürünmeye çalışmayın. Yani mesela atıyorum rockçı değilseniz rockçı gibi davranmayın. Gerçekten komik duruyor çünkü. Neyseniz o şekilde gitsin. Okulun ilk günü, ilk izlenim çok önemli. İlk izlenimde kendiniz gibi davranın. Yani o sene boyunca da artık ondan sonraki seneler boyunca da böyle daha rahat geçecektir sizin için lise. Bir kalıba sokmamış olacaksınız kendinizi. Kendimize böyle sözler veririz ya bir şeye başlarken mutlaka işte şunu yapacağım, böyle olacağım, şöyle olacağım. Atıyorum geçen sene ya da bir önceki sene çok başarısız bir dönem geçirmiş olabilirsiniz. Derslerinizde çalışmamış olabilirsiniz, arkadaş ilişkileriniz kötü ilerlemiş olabilir, öğretmenlerinizle problem yaşamış olabilirsiniz, ailevi problemler olabilir, yani her şey olabilir. Bu tarz şeylerden dolayı da şunu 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 yapamadım ama ben bu sene bunların hepsini yapacağım gibi saçma sapan sözler vermeyin kendinize. Bu şekilde çok ağır yüklerin altına giriyorsunuz. Ondan sonra o yükün altında eziliyorsunuz. Onu başarmaya çalışayım derken çok yıpranıyorsunuz. Ya yapamıyorsunuz, yapamadım diyorsunuz, bırakıyorsunuz. Bu da başka bir psikolojik soruna sebebiyet veriyor. Başlayıp bitirememe sorununa. Ya da bunu yapmaya çalışırken başka şeylere zaman ayırmıyorsunuz. Sosyal aktivitelerden geri kalıyorsunuz. Bu sebeple ağır yüklerin altına girmeyin. Kendinize büyük sözler verip bunları tutmaya çalışmayın. Derslerim en iyi olacak, işte okulda en başarılı olacağım. Kendinizi zorlayıp eve kapatıp böyle illa en başarılı ben olacağım, birinci olacağım, işte bilmem kaçıncı olacağım <laughs> falan diye de böyle şeyler de yapmayın arkadaşlar. O zaman da sosyal hiçbir olayınız kalmıyor. Yani bir toplum içerisine girdiğinizde bile iki kelimeyi bir araya getiremiyorsunuz, konuşamıyorsunuz. Çünkü artık sosyal anlamda geliştirememişsiniz kendinizi. Yeni bir yıl başlıyor, evet, ama bu sadece bir ders yılı değil. Bu aynı zamanda sizin hayatınızdan bir yıl. Sizin ilk lise yılınız veya ikinci, artık hangi dönemde izliyorsanız beni. Mutlaka kendinize zaman ayırın. Bir spor aktivitesine katılabilirsiniz. Basketbol, voleybol, yüzme, artık her neyse tenis.
Neye karşı ilginiz varsa bir enstrüman çalabilirsiniz. Yani keman, piyano mesela çok güzel enstrümanlar, ney. Bunları deneyebilirsiniz. Kendinize bir şeyler katmaya çalışın yani. Dediğim gibi düşüncenizde bu sadece bir ders yılı olmamalı. Bu aynı zamanda sizin hayatınızdan bir yıl. İlk başta söylemem gerekeni sonda söyleyerek <laughs> maalesef bir ajanda tutun arkadaşlar. Şöyle küçük minicik ajandalar var. Öyle bir ajanda tutun ve o ajandayı yanınızdan hiç ayırmayın. Ve o gün içerisinde ne yaptığınızı veya neyi planlayıp yapmadığınızı mutlaka o ajandaya yazın derim. Böylelikle kendinizi gözlemleyebilirsiniz ve 4 yıl geçtiğinde, üniversiteye geldiğinizde, hatta üniversitede bittikten sonra bile oha lan nasıl geçti bu kadar zaman dediğinizde size cevap olacak kocaman bir ajanda duracak karşınızda. Bu da o yüzden çok önemli. Neyi yapıp neyi yapmadığınızı, planlı olmanın getirdiği pozitif getirileri, negatif getirileri ve daha fazlasını kendinizde gözlemlemiş olacaksınız. Ve artık bunu fark ettiğiniz yaştan sonra da kendinizi geliştirme açısından daha farklı kriterler ekleyip çıkarabilirsiniz bu listeden hayatınıza. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik artık. Sorularınız olursa alt tarafa yorumlar bölmesine yazmayı unutmayın lütfen. Ve bunun dışında paylaşıp beğenmeyi unutmayın. Tabii ki bunların başında abone oluyorsunuz. Olursanız sevinirim. <laughs>
Abone oluyorsunuz. Kırılın bacaklarınızı.
Olursanız sevinirim. Olabilirsiniz. Yani olmamak da tabii sizin elinizde ama olursanız daha güzel olur. Ben de böylece izlendiğimi fark ederim ve <laughs> çok şanslısınız ya. Liseye başlıyorsunuz yani. Çok yerinizde olmak isterdim şu an. Bu videoyu çekip akıl veren değil de akıl alan olmak isterdim. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bizden geçti. Siz deneyimlerinizi paylaşın benimle. İlk gününüz nasıl geçiyor? Neler yaptınız? Ondan sonra arkadaşlarınız neler yapıyor? Gençlik malum, herkes YouTube izliyor. Herkes başka YouTuber'lardan da başka şeyler öğreniyordur. Neler var neler yok bana da çıtlatın onları. Ondan sonra birlikte değerlendirelim. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum.